Yeni bir lazer yöntemi, buna siz ameliyatsız yüz germe diyorsunuz.
Evet, evet.
Nedir kısaca?
Bu daha bir ara yaş tedavisi ameliyatsız yüz germe için. Ameliyatı biraz daha ileriye götürmek, o keyifli devreyi biraz daha uzatmak adına yapıyoruz. Her 40 artı insana ben öneriyorum. Çene kontürü sarkmış, birazcık boyun ve dekoltede çizgiler, lekeler başlamış. Herkese çok önerdiğim bir yöntem.
Yani 40 yaş sonrasında diyelim ki bir germe operasyonuna ihtiyaç, çok sarkmış bir cilt ise bunu daha erteleyebiliyor bu lazer yöntemi.
Evet, evet. Bu anlamda özellikle çene kontürü aşağı sarkmış, yüzünde yaşlık güneş lekeleri oluşmuş, renksiz benleri olan, ince kırışıklıkları oluşmuş herkese benim önerdiğim bir tedavi yöntemi. Bir kere cilt yenileme adını öneriyorum. Cildi tamamen revize eden bir yöntem. Radyo frekans bir elektrik dalgası, fraksiyonel karbondioksit lazerde cildin tabanına inen, cildi üreten bu retiküler dermis dediğimiz tabana inen, oradaki elastin kolajenleri uyararak %80 oranında yeni bir cilt üreten bir yöntem. İkisi birleştiği zaman ikisinin etkisi bir sinerjizm yaratıyor ve hani 2 artı 2 4 etmiyor, belki 10 ediyor, 20 ediyor ve bu sayede %80 oranında yenilenmiş pırıl pırıl bir cildiniz oluyor. Daha gergin, daha sıkı.